Merhaba. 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 Ne oldu sana? Söyle bakayım. Neden korkuyorsun?
Bakacak oğlum sana.
Neden korkuyorsun? Bana söyler misin? Bak bana bir bak ama gözlerime bir bak. Bir bana bak. Bir bana bak. Bir bana bak aslan parçası. Bana bak bir Mirza. Bana bakar mısın? Bak bir dakika, bir dakika. Gözlerime bir bakar mısın? Gözlerime bir bakar mısın? Gözlerime bir bakar mısın? Hiç ağlayacak bir şey yok, korkacak bir şey yok. Bizde iğne yok, canını yakacak hiçbir şey yok ya.
Hiçbir şey yok oğlum, hadi bak.
Bizde öyle bir şeyler yok ki. Ha? Sen şimdi evin en küçüğüsün. En nazlısı, yakışıklısı, delikanlısın. Bak ne var burada bak. Bak dokun buraya oğlum. Dokun.
Sana gösterdim.
Bak orada ekranda eline bak, görüyor musun? Bak televizyona bak oğlum.
Ha, Yusuf Mirza. Parmağını görüyorum.
Gördün mü? Gördün mü benim? Bir de bir ağlarken suratına bakar mısın? Ne kadar yakışıklılığın bozuluyor ekranda, bir bakar mısın? Nasıl bir ağlama şeklidir bu Mirza'ya? Kulağına bakacağım şimdi. Dur bakayım benim güzel oğlum. Tamam benim aslan parçam.
Bir şey yok.
Aferin benim güzel oğluma. Bitti be güzel oğlum be. Kulağında sıvı var benim oğlumun. Konuşması nasıl annesi?
İyi ama öksürüyor gibi. Hani böyle gıcık varmış gibi boğazında bu sıra.
Evet. Tamam da acımadı, gördün mü ya aslan parçam? Aç bakayım bir tane. Ah, sakız da varmış ağzında benim oğlumun. Tamam çıkar onu. Aç ağzını kocaman. Çıkar bakalım, uzaktan bakıyorum. Bakalım. Dilini çıkar bakayım, burnuna değdir bakayım. Değdir, burnuna değdir. Değdir bakayım. Değdir, uğraş. Bak nasıl değdiriyor bak. Bak. Alkışlar mısınız Mirza'yı? Gerçekten. Senin burnun ne kadar güzelmiş öyle ya. Kirpiklerin ne kadar güzel. Sümüklerine bakıyorum şimdi. Aç burnunu. Aç bakayım burnunu nasıl açacaksın. Ay kocaman genizeti varmış bu yakışıklının. Evet. Parlak parlak duruyor orada. Biz şimdi hokus pokusla oğlumu iyileştirelim. Değil mi oğlum? Ha? Spider-Man mi olmak istersin? Batman mi olmak istersin? Superman mi olmak istersin? Ne kim olmak istersin? Iron Man mi olmak istersin? Yes be! Benim de tercihim Iron Man. Ya buramda benim kocaman Iron Man yazıyor, biliyor musun? Buramda pantolonun içinde Iron Man yazıyor. Sen de bakayım kaslarına. Nasıl sabahları güzel besleniyor musun? Yumurta yiyor musun? He? Yiyor mu yumurta? Bakayım. Sık bakayım. Biraz daha yumurta yemen lazım sanki. Bak benimkilere dokunur musun? Eller misin bir? Ya. Her sabah 5 tane yumurta yiyorum ben. Sen bir tane yesen yeter bizim için.
Ama.
Hı? Yakışıklım. Şimdi anlatıyorum, dinleyin. Çok önemli.
Şimdi bu adama baktığında anneanne ne görüyor? Güzel bir oğlan görüyorsun. Memleket neresi?
Memleket Uşak. Uşak.
Daha geçmişi neresi?
Geçmişinde benim çocukluğumda Uşak köyünden.
Hayır, mesela bu adam beyaz tenli, soluk benizli bir adam. Çok beyaz tenli.
He.
Uşaklar beyaz tenli mi olur?
Beyaz tenlidir. Çok saçlı çoktur bizde de beyaz tenli.
Ama köken vardır bir yerden, Avrupa'dan bir yer, Balkanlardan.
Yok öyle bir şey yok.
Yok mu?
Yok.
Şimdi bu adama baktığımda ben ne görüyorum? Bak, beyaz tenli, soluk benizli bir adam.
Uşak'ın yerlisiyiz biz hepimiz.
Yani bu adam alerjik. Ne demek alerji? Her türlü hava, ortam, ısı, nem değişikliğine karşı duyarlı. Siz çok değerli alerji doktorlarına gitmişsiniz. Hepsi bir sürü test yapmış. Testlerde bir sürü şey çıkmış doğal olarak ama zaten o testlerde bir şey çıkmasa bile çocuğunuzun hava değişikliği, ortam değişikliği, ısı değişikliği, nem değişikliği, havadaki lodos, havadaki poyraz her şeyden etkileniyor. Dik dur, bitti artık muayene. Dinle beni, anlatıyorum. Yani bu çocuğun altta yatan bir alerjisi var.
Hı hı.
Bir.
Evet.
İki. Bu adamın normalden büyük bir geniz eti var.
Hı.
Şimdi geniz eti büyük.
Evet.
Burnunda bir de alerji var.
Evet.
Ne oluyor? Burun ile kulak arasındaki kanal tıkanıyor.
Evet.
Hı.
O zaman kulakta sıvı birikiyor. Orta kulak iltihabı oluşuyor.
Ne yap?
Kulağında sıvı birikiyor.
Evet.
Hı hı.
Şimdi nenenin kulakları duymuyor. Değil mi?
Evet.
Nenenin kulakları duymuyor değil mi? Peki nenenin kulakları neden duymuyor? Çünkü nene yaştan dolayı iç kulağı hasarlandığı için duymuyor. Ondaki işitme kaybı farklı.
Hı hı.
Tabii.
Sendeki işitme kaybı hem burnundan hem geniz etinden kaynaklanıyor. O zaman ne yapmamız lazım?
Elleme ben burnumu. Hadi, hadi elleme burnumu da dinle.
Senin kulaklarını bir peçete ver ablası. Bir burnunu silelim. O yüzden bizim bu yakışıklının kulaklarını tavşan kulağı yapmamız lazım. Uygun mudur? Fil kulağı mı istersin, tavşan kulağı mı istersin, ne istersin?
Bu da aşağı kadar.
He? İstiyorsan fare kulağı yapayım küçücük.
Benim birkaç tane torun var. Hepsi de böyle alerjik, böyle şeye karşı hepsinde de var.
Sümkür bakayım. İşte ben ondan sana bakıyorum, anlatıyorum sürekli.
Evet.
Çünkü size baktığım zaman ne görüyorum?
Hı.
Aynı renk görüyorum. Beyaz ten, soluk beniz, açık renk gözler görüyorum.
Evet.
Yani genetik olarak yukarıdan geliyor, senden geliyor hepsi. Senden ötürü yani.
Hepsi. Bende de var o hastalık ya. Benim de gözlerime vuruyor bazen. Benim de kulağıma da vuruyor.
Ya.
Çoktan beri vuruyor.
Bir laf vardır, anasına bak kızını al diye. Anasına bak oğlunu al, anasına bak torununu al. Hepsi aynı.
Evet. Hep ben babaanneyim onların hepsini.
Değil mi? Evet. Sonuç olarak kulaklarını tüp takmaya gerek yok. Mayıs ayında çocukların kulaklarını tüp takmam asla.
Hı hı.
Alerjiyle ilgili zaten milyon tane ilaç kullanıyorsunuz.
Evet.
Ama bu çocuğun geniz etinden kurtulması lazım.
Hı.
5 dakikalık bir operasyon. Her yaşta yapılabilir. Bakın bademcik demiyorum, geniz eti diyorum.
Hı.
Geniz etinin alınmasının bu çocuğa bir zararı, bir sakıncası yok. 5 dakikalık bir operasyonla. Çünkü biz eğer çocuğunuzun geniz etini alırsak çocuğunuz çok daha sağlıklı nefes alacak, kulaklarında sıkıntı olmayacak.
Hı.
Ve Çocuklardaki sağlık bir bütündür. Bütünsel olarak düşünmeniz lazım. Bu kuzucuğun mide bağırsak florasında çok sağlıklı olması lazım. Yani prebiyotik ve probiyotikten zengin beslenmesi lazım. Sağlıklı bağırsak florasına sahip çocuklardaki alerji azdır. Her ne kadar testlerde çıkmıştır ya da çıkmamıştır, çocuğunuzun süt ve süt ürünlerine karşı mutlaka duyarlılığı vardır.
Hı hı.
Mutlaka bunlardan uzak durması, süt ve süt ürünü tüketecekse keçiyle ilgili keçi sütü kullanmanızda fayda var. Ama hiç kullanmaması tercihimiz.
Hı hı. Hiç
O yüzden nene bilir, bir laf vardır. Bu adam marazlı.
Biraz
Marazlı. Bu adam böyle büyüyecek. Yaş aldıkça sıkıntıları azalacak. Ergenlik döneminde delikanlı olup koşup hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edecek.
Evet. Evet.
Tamam mı?
Evet.
Okula bile gönderemiyoruz doktor bey.
Çak. Ama bu yakışıklının sosyal gelişimi için okul çok önemli. Yani ama hasta oluyor diye sizin onu okula göndermemeniz onun bedensel sağlığını korumanız gibi düşünülse de aslında onun sosyal sağlığını olumsuz yönde etkiliyor.
Evet, çok sık hasta oluyor.
Ve immün sistemin kuvvetlenmesi için bu çocuğun arkadaşlarıyla o floranın karışması ve birlikte vakit geçirmeleri lazım. Elini ağzına sokma. Yakışıklı. Uşak'tan ne getirdin bana? Ne getirdin? Sallana sallana gelmiş. İşte bir tarhana getirir bana hayrına. Acılı.
Bir dahakine getiririz.
Nenen kim bilir neler yapıyordu eskiden, değil mi?
<laughs>
Tipe bak ya. Evet.